Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Aralık ayı balık burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bakalım balıklar için nasıl yorumda bulunacağız. Şimdi burada bir şekil balık burcu olduğunu işaret etmek için kahve damlattım ben buraya. O da kuş olmuş, işaretlemiştim. Haber var diyebilirim o işarete bakarak, ona da bakalım. Kuş olmuş resmen burada. Evet, kısa bir hatırlatma yapayım. Fincan Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına Fincan Sesi 11 Instagram hesabının videosunu bırakacağım. Ay video diyorum ya, pardon, çok özür dilerim. Linkini bırakacağım. O linki tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bir kişiyle bir fikir birliği, aslında aynı şeyi düşünüyorsunuz siz bir kişiyle. Fikir birliğiniz var ama bu kişiyle birbirinizden haberiniz yok. Tanıdığınız bir insan ama aynı şeyi düşündüğünüzden, düşünüldüğünden haberiniz yok. Bunun bir şekilde tesadüfen ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bu işle alakalı da olabilir, aileden biri de olabilir. Yani iş yerindeki arkadaşlarınızla da olabilir. Aileden biriyle de olabilir ama aynı şeyi düşünüyorsunuz. Aslında düşünce olarak çok uyuyorsunuz ve aynı şekilde hareket edebileceğiniz, ortak iş yapabileceğiniz bir insan olabilir. Bunu keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Biz aynı şeyi düşünüyormuşuz, niye birlikte hareket etmeyelim gibi düşünce içerisine girebilirsiniz karşılıklı olarak. Bir ağaç kakan var. Önce bir haber var gelecek size, güzel bir haber. Arkasında, pardon çok özür dilerim, ağaç kakan çıkmış. Ağaç kakan da başınıza kalkacak bir şey. Biri başınıza kalkacak demek. Yani sürekli konuşan, çok konuşan, sürekli başınıza kakan bir insan da olabilir bu. Çok konuşan bir insan da olabilir tabii ki. Böyle biri var. O gelen haberle bağlantılı. Böyle hani bir haber gelecek ve haberle alakalı sizin başınızın etini yiyecek de olabilir. Şimdi düşünüyorsunuz. Böyle ne yapsam, ne etsem, nasıl bir yol bulsam, hani karanlığın içinde hissedersiniz ya kendinizi, o karanlığı nasıl aydınlığa çeviririm diye düşünüyorsunuz. Ama şöyle bir ayrıntı var, siz onu görmüyorsunuz. Sokak lambası gibi arkanızda duruyor, lamba. Arkanızda duruyor ama bunu fark etmiyorsunuz. Yani bulunduğunuz yeri aydınlatabilecek gücünüz dibinizde, güç dibinizde ve siz bunu yalnızca bir dokunuş mesafesindesiniz. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor demek arkadaşlar bu. Arkanızda lamba var. Arkanızı dönüp o tuşa bastığınız anda bulunduğunuz ortam aydınlanacak ve siz daha net göreceksiniz. Daha iyi düşünüp daha iyi hareket edebileceksiniz. Yalnızca bakış açınızı, yönünüzü değiştirmeniz gerekiyor. Bunu görmeniz için yani aslında çok basit bir hamle yapmanız gerekiyor. Bunu fark etmeniz için bir mesaj olarak çıkmış olabilir bu.
Şimdi iki erkek sanki burada karşınızda duruyor. Siz de onlarla görüşüyorsunuz. Bugüne kadar baktığım bu ayki yorumlarda çoğunda çıktı. Hep bir görüşme, hep böyle iki kişiye bir şey anlatma gibi çıktı. Ve siz konuşuyorsunuz. Bir yerde karşılaşacak da olabilirsiniz bunlarla. Bir konuda konuşmak için de gidecek olabilirsiniz. Ama hani iştir, başka bir konudur yanında bunu ayrıntılı bir şekilde söyleyebileceğim şekil olmadığı için bir konuşma var. Böyle bir ortam olabilir. Bir yerde karşılaşıp ayaküstü sohbet de edebilirsiniz. Ya da bir mevzu için gidip konuşabilirsiniz arkadaşlar. Ama daha çok sanki ayaküstü sohbet gibi duruyor. Balık var arkasında, şimdi gördüm ama bağlantı kuramadım. Ayrı olabilir çünkü onun üzerinde başka şeyler var. İki balık iç içe girmiş. İki iş ya da iki para diyebilirim. İki gelir ve iki kişi oturuyor. Yani gelecek olan bir maddi, aynı anda maddi bir gelir var ama ikiye bölünecek. Kelebek çıkmış. Kanatları falan çok belli. Çok sevineceğiniz güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Hatta yıldıza da benziyor biraz alt tarafta ama birkaç tane kelebek iç içe çıkmış. Yani çok sevineceğiniz gelişmeler var, onu söyleyeyim. Aralık ortasına doğru bayağı bir seviniyorsunuz balıklar. Hatta sevinçten böyle konuşmalar yapılıyor gibi, tertemiz konuşmalar. <coughs> Her ne güzel, çok özür dilerim, güzel bir şey gelişecekse çok da güzel konuşmalarla gerçekleşecek. Bir başarı hikayesi var burada. Birinin, aileden birinin sizi sevindirecek bir başarı hikayesi. Güzel bir gelişme var aileden biri için ve siz bayağı kutlama gibi çıkmış, güzel çıkmış bu. Haberler var. Arka arkaya haberler geliyor. Temiz haberler. Bir de uzakta olan iki kişiden gelecek olan haber var. Aileden olabilirler. Böyle bir kişiyi tebrik eder gibisiniz burada ya. Bir tebrik mi? Bir şey var burada. O kutlama haricinde bu da bir kişiyi tebrik eder gibi, böyle çok iyi yaptın, aferin sana, başardın denir ya. Böyle bir durum var. Sırtını sıvazlıyorsunuz. Güzel bir şey, öyle söyleyeyim. Yine bir kuş var ama gelen haber yalan olabilir. Buna dikkat edin. İçi boş çıkmış. Yalan bir haberle karşılaşabilirsiniz ya da kandırmaya çalışabilirler. Buna dikkat edin. Kuş var ama içi boş. Yani boş. İçiniz biraz sıkıntılı çıkmış. Kalabalık bir ortama gidebilirsiniz ya da dağlar arkasından birileri mi gelecek, siz mi gideceksiniz? Dağ çıkmış çünkü baya baya böyle dağlar gözüküyor. Ve gidiş var. Bir dağlı tarafa ya da uzak bir yolculuk da yapacak olabilirsiniz. Telefon görüşmeleriniz var. Sıkıntı bölündü.
Parça parça gidiyor bir derdiniz, sorununuz, probleminiz. Hemen gitmeyecek. Parça parça zaman içerisinde atacaksınız. Sabretmeniz gerekecek arkadaşlar. Şimdi gitmek istediğiniz bir yer mi var ya da hani artık bıktım gitmek mi istiyorsunuz? Ama bir gidiş gözükmüyor. Gitmek için hani planlar yapıyorsunuz ya da adım atmış olabilirsiniz. Ama arkada böyle mıknatıs gibi bir şey çekmiş, sizi bırakmıyor. Tam çıkmışsınız, o mıknatıs yapışmış, ilerlemenizi engelliyor. Bu gitmek için de olabilir. Bir mevzuda ilerleme konusunda da problem yaşıyor olabilirsiniz. Arkadan tutan bir güç var arkadaşlar sizi. Ve bu ilerlemenize ya da o istediğiniz yöne doğru gitmenize engel oluyor. Hani bir enerji çalışması yapabilirsiniz. Bolca dua okuyabilirsiniz. Çünkü bir enerji var ve sizi tutuyor bu. Yol almanıza engel oluyor. Önünüz açık halbuki. O arkada size yapışan şey, her neyse o güç gitmenizi engelliyor ve düşüncelerinizi, iç dünyanızın kararmasına sebep oluyor. Öyle söyleyeyim. Bayağı sıkıntı yaratıyor size. O ilerleyememek size çok sıkıntı yaratıyor. Bolca dua okuyun. Arınma çalışmaları, enerji çalışmaları da yapabilirsiniz. Ama yani bayağı bir tutmuş sizi. Para var. Hemen gelebilir. Aralık ayı başı gibi toplu bir para. Aralık ayı sonunda da gelecek ama Aralık ayı başındaki yüklü miktarda gibi gözüküyor. Kalabalık dediğim gibi var. Telefon görüşmeleri de yapabilirsiniz birçok insanla. Bir sevinciniz de var sizin ama. Ufak bir sevinciniz olacak. Sizi sevindiren ufak bir olay olacak ve bayağı bunu seviniyorsunuz arkadaşlar. Güzel, genel anlamda güzel ama bu enerji çalışmasına dikkat edin. Bir şey sizi engelliyor ilerlemenizin, arkadan tutmuş ilerlemenize izin vermiyor diyebilirim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.